Gülsün.
Yapma böyle Gülsün. Hem beni hem kendini yıpratıyorsun. Kaç yıllık evliyiz. Beni en iyi senin tanıman gerekmez mi? Senden ve işimden başka hayatımda hiçbir şey yok. Olmazdı. Bana inanıyorsun değil mi Gülsün? Gülsün. Doktora gidecektin, vaz mı geçtin?
Ben senin artık çocuk istemediğini sanıyordum.
Olur mu öyle şey? Tabii ki istiyorum hayatım. Güzel karım benim. Hmm. Gel buraya bakayım.
Siz de uykusuz kaldınız. Bir haber olursa ben sizi kaldırırım.
Yok yok, ben iyiyim Şeref kızım. Bakarsın bir yararım olur.
Babam odasında yok.
Emin misin Ahmet? İyice baksaydın.
Bahçeye çıkmıştır, hava almaya.
Görürdük o zaman. Geldi mi üst üste gelir.
Kul bunalmadan Hızır yetişmezmiş. Hadi arayalım.
Belki de Pınar'la birliktedirler.
Soda kâr etmedi galiba. Sana bir de kahve söyleyelim. Duymadın mı kızım, uçak çoktan kalkmış.
Şimdi şu kapıdan birlikte girerlerse çok gülerim.
Herkese iyi geceler.
Aa.
Ah, ah kızım, ah aklımızı çıkarttın. Nerelerdesin yavrum? Niye alıp başını gitmeye kalktın? Hepimiz deliye döndük.
Bir de sen başlama anne, ne olur.
Tamam kızım, sabah konuşursunuz. Hadi odana çık. Siz durun. Biraz külahını önüne koyup akı karayı düşünsün küçük hanım.
Mehmet.
Her şey tatlıya bağlandığına göre hepinize Allah rahatlık versin.
Size de.
Size de. İyi geceler Safiye kadın. Sabah görüşürüz. İyi uykular.
Baba.
Hı?
Yatmadan bir konuşalım. Neler oluyor?
Evet baba. Nerede buldunuz?
Nerede bulduğum değil. Bu duruma nasıl geldiği önemli.
Yok anneciğim. Gelemeyeceğim. Babam hastalanmıştı ya azıcık. İyileşmedi daha o yüzden. Canım, hiç özlemez miyim? Sen gelirsen Ünal ne yapacak tek başına evde? Ha bebeğim. Ağlama ama Defne lütfen. Çok yakında yine evimize geleceğim anneciğim. Söz, tamam mı? Hadi bebeğim, öptüm. Bay bay.
Al canım. Pınar açsan bir şeyler getireyim mi?
Hayır iyiyim sağ ol.
Niye göndermiyor seni dedem?
Ne bileyim ben Gümüş. Sen de soru sormaya başlama lütfen. Bahçeye bile çıkarmazlar beni artık. Bir dakika peşimden ayrılmazlar. Allah'ım, Allah'ım. Ya bir daha hiç gidemezsem ben?
Allah aşkına üzülme Pınar. Kızgınlığı geçince belki kararı değişir dedemin.
Değişmez, asla değişmez.
Pınar. Senin sevdiğin biri mi var orada? O yüzden mi gitmek istiyorsun yoksa?
Size ne benim hayatımdan ya? Size ne be? Size ne be? Size ne be? Size ne benim hayatımdan? Size ne? Size ne? Ver onları bana.
Ben yere düştü. Bir...
Gümüş, beni gönderin. Hemen çıkmalıyım buradan. Benim bir kızım var.
Ne?
Çok küçük, bana ihtiyacım var.
Tamam tamam Pınar. Pınar Pınar tamam tamam canım sakin ol.
Ne olur, ne olur çıkarın beni buradan.
Tamam tamam tamam. Tamam geçti tamam tamam.
Ne olur, ne olur çıkarın.
Nerede kaldın birader?
Kusura bakmayın.
Donduk birader, kazık ettin bizi burada. Getirdin mi?
Evet. Ama sadece yüz otuz bin toparlayabildim.
Telefonda öyle dememiştin ama.
Ya biri verdiği sözü tutmadı da.
Ya görüyorsun. İnsan sözünü tutmayanlar yüzünden ne kadar güç durumlara düşüyor. Ee, ne yapacağız şimdi? Necmi abi bu hallerden hiç hoşlanmayacak.
En geç yirmi gün içinde kalan yetmiş bin elinizde olacak, söz.
Sen ne diyorsun? Onur Bey'e güvenebilir miyiz sence? Defter giderek kabarıyor da. yirmi gün değil, iki hafta sonra ararsın.
Okey.
Yalnız biz ararsak coğrafyanı bu sefer hiç toparlayamazsın ona göre.